Orta Çağ'da usta kasap halkın beslenmesinde hayati bir rol oynardı. Taze ve kaliteli et sağlamak özellikle kasaba ve şehir sakinleri için çok önemliydi. Bugün günlük hayat serimize devam ediyor ve zamanda geriye giderek 14. yüzyılda yaşamış bir ortaçağ kasabıyla tanışıp onun hayatının nasıl olduğunu görüyoruz. Yani şövalyeler, kaleler ve krallar hakkında her şeyi bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Zincir zırhınızı sıkı tutun çünkü Roma İmparatorluğu hakkında tamamen yeni bir tarih kanalı başlatıyoruz. Şimdi ne düşündüğünü biliyorum. Bir dakika. Roma İmparatorluğu mu? O benim en sevdiğim Orta Çağ efsanelerinden önce değil mi? Diyorsun. Evet ama benimle kal. Her şeyin başladığı yer Roma'dır. Güçlü imparatorluğun çöküşünden Orta Çağ şövalyelerinin yükselişine kadar birbirine bağlı bir hikaye. Eğer bu inanılmaz dönemi öğrenmeye hazırsan yeni kanalımız Roma İmparatorluğu'ndaki Toga Partisi'ne katıl. Tarihi yolculuğunda bu küçük sapmaya kesinlikle diyecek. Bu yüzden aşağıdaki açıklamaya bir bağlantı bırakacağım. Şimdi bugünkü videoya, Orta Çağ çılgınlığına hoş geldiniz. Et tüccarları. Londra'da saygıdeğer Kasaplar Loncası 975 yılından beri varlığını sürdürüyor ve 1331'den itibaren ticareti düzenleme hakkına sahipti. Smithfield Pazarı 10. yüzyılda kuruldu ve her zaman kalabalıktı. 12. yüzyıldan itibaren her yaz burada düzenlenen Bartholomew Panayırı'nda Priory için para toplamak amacıyla mızrak dövüşleri ve turnuvalar yapılırdı. York'ta Kasaplar Loncası 13. yüzyılda kuruldu. Bu 1272 tarihli Freeman's Rolls'da geçmektedir. O zaman 36 üyesi vardı ve Robert Witherskirts ile Nicholas de Nunok adlı iki kasap da dahildi. The Shambles, York'ta kasap dükkanlarının bulunduğu bir sokaktı. Kasaplar salonu ise Shambles'ın arkasındaki Gelgart'taydı. Shambles, et pazarı veya mezbaha anlamına gelen bir kelimeydi ve Birleşik Krallık'ta başka birçok Shambles veya Shambles sokağı vardır. Dublin'de Fishing Bull sokağı bulunur. Bu kelimenin kasapların et sergilemek için kullandıkları rafları tanımlayan Anglo-Saksonca flesh animals yani et raflarından türediği düşünülüyor. Kasaplar loncası, hijyen, tartı, ölçüler ve etin satışının kısıtlandığı günler konusunda etkindi. Katolik Kilisesi Orta Çağ Avrupa'sında topluma hakim durumdaydı ve yıl boyunca et tüketiminin yasak olduğu birçok kutsal gün vardı. 1303 yılında Mupois Fermanı Lord Jean de Levy, hukukçular, yetkililer ve Fransız şehrinin tüm kasaplarının huzurunda imzalandı.
Bu sözleşme, Mirepoix kasapları ile yetkililer arasında kasapların et kesimi ve satışı sırasında kurallara uymalarını sağlamak amacıyla yapılan bir anlaşmaydı. Ferman da kasapların etlerin fiyatını belirleyerek düzenleyici fiyatın üzerinde satış yapmamalarını sağlama zorunluluğuna dair hükümlerin de bulunduğu 24 madde vardı. Ferman ayrıca alıntı yapacak olursak hiçbir kasabın şarbonlu Murano koyunu, uyuz koç, scrapie hastalığına yakalanmış koyun, veba hastası koyun ya da açıkça ve bariz bir şekilde cüzzamlı olan domuzları satmaya cesaret edemeyeceğini de belirtiyordu. Keçiler kolera ve ateş gibi hastalıkları yaydığı düşünüldüğü için satılmasına izin verilmiyordu. Ancak sadece bir yaşındaki genç geyik eti satabilirlerdi ve yalnızca tamamen sağlıklı, hastalıksız kasap dükkanına ya da eve kendi ayaklarıyla girmiş olan sığır, koyun veya domuz etlerini satmak zorundaydılar. Etin satılabileceği takvim de ayrıca belirtilmişti. İtalya'nın Verona şehrinde kasaplar hayvanları evlerinde değil dükkanlarında kesmek zorundaydı. Kasap dükkanlarının çoğunda arka kısımda hayvanların kesildiği bir alan vardı. Eğer et bir tezgahta satılıyorsa bu mümkün değildi. Bu yüzden halka açık mezbahalar vardı. Hayvanın dükkana kadar yürütülmesi halkın hayvanın sağlığına ve etin tazeliğine güvenmesini sağlıyordu. Usta kasap. İngiltere'nin kuzeyinde, York'ta, Shambles'ta yaşıyorum. Sokağın sonunda Aziz Kroke Kilisesi var. Doğusunda ise muhteşem York Minster bulunuyor. Evim ahşap iskeletli bir yapı. Uzun ve dar. İki katı, bir tavan arası ve bir bodrumu var. Üst katlar sokağa çıkıntılı. Yan tarafta Vidna Gate olarak bilinen dar geçide açılan kemerli bir giriş var. Zemin kat, arka tarafında mutfağı olan dükkanımın vitriniyle kaplı. Üst kattaki odada iki çocuğumla birlikte uyuyorum. En büyük oğlum çatı katında çırağım Tom'la birlikte kalıyor. Yerimiz dar. Maalesef eşim dördüncü çocuğumuzu doğurduktan sonra vefat etti. İkisi de artık Tanrı'nın yanında. Serin kalmak. Dükkan vitrininin önünde etlerimi sergileyebileceğim büyük bir ahşap pervaz var ve kirişlere bağlı ağır hizmet tipi kancalar var. Bu kancalara et parçalarını ve karkasları asıyorum. Sokak çok dar, o kadar dar ki kadınlar üst katlardayken karşıdakiyle ellerini uzatıp birbirlerine dokunabiliyorlar. Güneş ışığının engellenmesi dükkanları gölgede ve serin tutuyor. Bu genellikle domuz, koyun, sığır ya da kümes hayvanı etlerinin satışı için iyi oluyor.
Koyun eti, rosto ve yahni için omuz ve but olarak kesiliyor. Sığırlar, kaburga ve bonfile gibi büyük et parçaları verir. Domuz eti oldukça çok yönlüdür ve pastırma, paça, pirzola gibi çeşitli parçalar sunar. Mesleğimin araçları doğrama tahtası, satır ve testeredir. Ayrıca her porsiyonu dikkatlice dengelemek ve adil bir anlaşma yaptığımızdan emin olmak için metal ağırlıklarla kullandığım terazilerim de var. Tom her gün yanımda becerilerini geliştiriyor. Umarım o da bir gün kendi dükkanını açar. Ortaçağ kasaplarının alet takımında satır mutlaka bulunurdu. Ağır beyaz bıçağı, kemikleri ve büyük et parçalarını ayırmada mükemmel performans gösterir. Ağır hizmet tipi olması, büyük hayvanları kolayca kesebileceği anlamına gelir. Deri yüzme bıçağım da hayvanın derisini çıkarmak için vazgeçilmezdir. Küçük ve son derece keskin olması gerekir ki alttaki ete zarar vermesin. Ayrıca yoğun kemikleri kesmek ve kemiklerin parçalanıp etin bozulmasını önlemek için bir testere de kullanıyorum. Tüm aletlerimi jilet gibi keskin tutarım ve bıçakları bilemek için günlük olarak bileme taşı kullanırım. Birçok insan hayvanlarını kış aylarında beslemek zorunda kalmamak için sonbaharın sonlarında pazara getirir. Ucuza almak ve ardından etin ömrünü uzatmak için bir saklama yöntemi kullanmak için mükemmel bir zaman. Ayrıca dokusunu ve tadını da geliştirebilir. Nemini hapsetmek ve çürümeyi yavaşlatmak için büyük et parçalarını eritilmiş yağla kaplamak ya da eti tuzlu su, otlar ve baharatlarla salamura etmek gibi birkaç yöntem kullanıyorum. Geyik, av ve domuz eti gibi bazı etler nemini almak için tuzla kaplanmaya daha elverişlidir. Hayvanın kuyruğu, dili, burnu, kulakları, ciğeri ve midesi gibi her parçasını satıyoruz. Hiçbir şey boşa gitmiyor. Ayaklar ve kulaklar jöleye dönüştürülebilir ve sosis kılıfı yapmak için mesane, bağırsak ve mideyi kullanıyorum. Ben zengin bir adam değilim ama geçinip gidiyoruz. Ürünlerinin her gün yenildiği bir fırıncı olmak gibi değil. Kilise, çarşamba, cuma ve cumartesi günleri ile tüm Advent ve Lent boyunca et yemeyi yasakladı. Hepsi toplandığında bu insanların yılın yarısından fazlasında et yemelerine izin verilmediği anlamına geliyor. O günlerde et yemek günah sayılıyor ve bunu yapan herkes kendini kilise mahkemesinin önünde buluyor. Kurallara uymak. Zanaat loncası bizi sıkı bir şekilde gözetliyor ve kuralları kontrol ediyor.
Lord Belediye Başkanı, belediye meclis üyesi ve şerif seçimlerinde oy hakkımız var. Ancak biz kasaplar 15 loncanın en altındakilerden biri olarak kabul edildiğimiz için hepimiz arasında sadece bir oyumuz var ve o da baş denetçiye veriliyor. O bizim baş adamımız ve düzenli olarak gelip suç işleyip işlemediğimizi denetler. Çürük et satan kasaplar için cezalar çok ağırdır. Bir atın arkasına bağlanmış bir tahta panelde şehrin sokaklarında sürüklenmeyi bekleyebilir. Sonra da teşhir direğine konur ve satmaya bu kadar hevesli olduğu o çürümüş et parçası başının altına yerleştirilip yakılırdı. Böylece zehirli dumanları solumak zorunda kalırdı. Sakatatlardan kurtulmak sürekli bir sorun. Bir yıl Fransisken keşişleri bu konuda çok yaygara çıkardı ve bize köprü ile manastırları arasındaki nehre hiçbir bağırsak atamayacağımız söylendi çünkü oradaki suyu bira yapmak ve fırıncılık için kullanıyorlarmış. Dükkanı benimkine bitişik olan kasap William uyarıyı umursamadı ve yine de manastırın yukarısına bir araba dolusu sakatat döktü. Yarım mark ceza aldı. Shambles'taki parke taşlarının iki yanındaki kaldırımlar yükseltildi. Ortada bir çeşit kanal oluştu ve tüm kasaplar haftada iki kez nehirden aldıkları temiz su dolu kovalarla dışarı çıkıp kanı ve bağırsakları temizliyorlar. O işi Tom'a yaptırıyorum, o benden çok daha genç ve dinç. Zaten sakatatın nehre kapalı bir arabayla taşınması gerektiğine dair kurallarımız vardı. Atıkları açıkta taşırken yakalanırsan para cezası alır ve araban da elinden alınırdı. Ama Kral Richard II bununla yetinmedi ve havayı bozan nehir ve diğer sulara öldürülmüş hayvanların bağırsakları, pislikleri ve diğer atıkları atanlara daha ağır cezalar getirdi. Kasaplar geçimlerinden endişeleniyordu. Bir sonraki adımda şehirde domuz beslemeyi de yasaklamaları muhtemeldi. Şehir gururu. Tom ve ben pazarda en iyi hayvanları bulmak için erken kalkmamız gerekiyor. Eve götürdükten sonra dükkanların arkasındaki mezbahaya götürüyoruz. Deri önlüklerimizi giyerek hayvanın büyüklüğüne göre ya başına vuruyor ya da boğazını keserek öldürüyoruz. Kanı tamamen boşaldıktan sonra karkası yüzüyoruz ve parçalanmak üzere dükkana taşıyoruz. Müşterilerimin çoğu zengin giyimli tüccarlar ya da soylular ve onların eşleri. Ancak kendileri buraya neredeyse hiç gelmezler. Genelde hizmetçilerini yollarlar. Maddi durumu et almaya elverişli olan sıradan insanlar genelde en ucuz kısmı alıp evde sebze ve tahıllarla güveçte pişirirler. Evlerinde et çeviren ya da şişte döndüren çocuklar yok. Bunun ne kadar odun harcayacağını bir düşün.
Gizem oyunları sırasında York'un tüm zanaat loncaları hem soylu hem de dini açıdan en yüksek rütbeye sahip üyeleri bulunan dini Corpus Christi loncasının kontrolü altında bir araya gelir. Her yaz halkın izlemesi için sokaklarda arabalar ve vagonlar üzerinde neredeyse 50 oyun sergileniyor. Arabalar İncil hikayelerini anlatacak şekilde süslenir. Geçen yıl biz kasaplar alayla St. Helens meydanına yürüdük ve oyunumuzda Rabbimiz İsa Mesih'in öldürülüp gömülmesini canlandırdık. Arimatyalı Yusuf'a İsa'nın bedenini keten beze sarmasında yardım eden Nikodim olarak rol almaktan gurur duydum. Sosyal hayvanlar. Et, zenginlerin tercih ettiği besindir. Birçok çiftçi ve kasaba sakini et satın almayı sever çünkü bu onlara seçkinlik hissi verir. Onlar da Lord Belediye Başkanı, belediye meclis üyesi ve piskopos gibi yaşamak isterler. Çoğu zaman bir evlilik ya da benzeri büyük bir şölen planlandığında yemek hazırlıkları aylar öncesinden başlar ve hayvanlar ülkenin dört bir yanından York'a getirilir. İhtiyaç duyulana kadar şehir surları dışında otlatılırlar. Av hayvanlarının çoğu kesilip tuzlamamız için getirilir. Bazen aynı anda 300 kadar alageyik olur. Diğer etler arasında öküz, koyun, yaban domuzu, tavşan, tavuk, hatta mutur balığı bile olabilir ve hepsinin de kesilmesi gerekir. York'un bazı zenginlerinin evlerinde kendi kasapları var. Ama ben Shambles'ta Tom ve ailemle kendi işimin patronu olmayı yeğlerim. Orta Çağ Çılgınlığı'nın bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar herkese iyi haftalar. Hoşça kalın.